Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber liyakatı 80'in altında olanlar nasıl liyakatını yükseltir onu göstereceğim. Şu şekilde benim liyakatım 100 ama önceden önceleri gözükmüyor. 30 güne ait gözüküyor. Önceden ben takım arkadaşlarımı patlattığım için liyakatım 80'e düştü. Ve arkadaşlar ben de araştırdım liyakatı nasıl yükselteceğimi buldum. Bu arada arkadaşlar gecenin biri sahura kadar uyanık kalacağız. Hayırlı Ramazanlar bu arada. Arkadaşlar liyakatını nasıl yükselteceğiz? Şurada gördüğünüz harita var ya, haritalar. Haritalar bir kere basın. Bakın şu üstte yukarıda bir saniye göstereyim. Şu üstte yukarıda bakın 4 otomatik eşleşme falan var. Oraya basın. Zaten siz çok oyunculuk oynayamıyorsunuz. Tamam mı? Siz burada şahsı biri alın. Biri aldıktan sonra zaten haritayı seçin, istediğiniz haritayı rütbeli de. Rütbeli de seçin istediğiniz haritayı. Tamam mı? Öyle abi. Çok kolay. Çok basit. Arkadaşlar bu arada bu videoya 1000 like gelirse çok yakında PUBG Mobile hile nasıl açılır onu göstereceğim. Bansız. %100 ban yemiyorsunuz. Ban riski yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı Ramazanlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.